Yaşarken beklediniz, beklerken yaşadınız ve yaşayıp beklerken özlediniz. Ve işte geldik, buradayız efendim. Yepyeni bir Bursa gecesinde, Arabeskin günlüğünde yine duygularımızın dili olan şarkıları, yine duygularımızın dili olan şiirleri ve yine bize ait olan duyguları paylaşmak için mikrofon karşısındayız. Öncelikle şu an sesimin ve sevgimin ulaştığı 7'den 77'ye herkese ve her kesime ayrım yapmaksızın yüreğimdeki engin sevgiyle selam olsun. Evet, bu gecede yine dolu dolu 3 saatimiz var. Gecenin katran karasına inat duyguları paylaşacağımızı söyledik ve bu gece itibariyle bundan böyle sponsorumuz Kayapalı Emlak Ofisi. Yani programımızda bugün itibariyle yine güzellikleri ve duyguları paylaşırken Kayapalı Emlak Ofisi'ni tanıyacağız hep birlikte. Eğer imarlı veya imarsız arsa, arazi, konut, bahçe, tarla almaksa niyetiniz, Kayapalı Emlak Ofisi bu noktada size yardımcı olacak. 451 064 numaralı telefondan da Kayapalı Emlak Ofisi'ne ulaşabilmeniz mümkündür. Kayapalı Emlak Ofisi yıllardır Bursa'da emlakçılıkta karlı yatırımların anahtarı olmaya sizin güveninizle devam ediyor. Bu konuda da fazla söze hacet yok. İlerleyen programlarda da bunu zaten sizler fazlasıyla göreceksiniz. Bol bol bahsedeceğiz, bol bol tanıtacağız Kayapalı Emlak Ofisi'ni sizlere. Pekala, program başladı. Güzel bir Ferdi Tayfur şarkısıyla merhaba diyelim sizlere ve tüm Ferdi Tayfur hayranlarına armağan olsun bu güzel şarkımız. Buyurun.